Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Canım takipçilerim, bakar mısınız güzelliğe? Ya ben iyi miyim? Evet, çok şükür elhamdülillah iyiyim. Böyle 11 ay çiçeklerim var burada canım takipçilerim. Böyle zaman zaman burada çiçeklerimi, saksılarını değiştireceğim. Size böyle güzel güzel çiçekler sunacağım canım takipçilerim buradan. Muhteşem güzellikte çiçekler. Bayılıyorum. Ya sizlere bunları göstermek istememin sebebi, yani birçok arkadaşımız bunların ne olduğunu, 11 ay çiçeğinin ne olduğunu ve nasıl bakıldığını belki de bilmiyordur. Pazarlardan alıyoruz. Evlerimize getiriyoruz ama bir hafta 10 gün sonra maalesef ki ölüyorlar canım takipçilerim. 11 ay çiçekleri muhteşem çiçeklerdir. Çok çok eskiye dayanan çiçeklerdir canım takipçilerim. Biz bunu belki 35-40 yıl evvel yetiştirip satıyorduk. O yüzden en bildiğim, en aşina olduğum çiçeklerden biridir. Çok 35-40 yıl evvel, yani çocukluğumda anneciğim çiçek yetiştirir satardı. Fakat o zaman çok fazla çiçek alternatifi yoktu. Belirli çiçekler vardı. Şimdi artık bir sürü çiçek türleri var. Artık hatta bir çiçeğin yüzlerce türü var. Birçok türü olmasına rağmen bunları da bazılarımız bilmiyoruz. Şimdi canım takipçilerim, birçok tür olmasına rağmen bazılarımız da bu 11 ay çiçeklerimizi bilmiyoruz. Şimdi bunlar hakkında birazcık bilgi vereyim. Hepiniz biliyorsunuzdur ama ben yine de bir es geçmeden anlatayım canım takipçilerim. Burada da muhteşem begonvilimiz var. Biz aslında biliyorsunuz sonbaharda böyle çelikler yapmıştık. Bu begonvil çelikleri çok son derece izleme yaptı. Bu begonvilimi izledikten sonra çelikten begonvil nasıl üretilir, o videomu da izlerseniz çok güzel olur canım takipçilerim, faydalanabilirsiniz. Ama tabii ki artık begonvili bu mevsimde Mayıs gibi ekebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz ama sıcak aylarda çelikleriniz ziyan olur. Yeterli derecede verim alamayabilirsiniz. Begonviller için diyorum. 11 ay çiçeklerimiz de böyle canım takipçilerim. Şimdi böyle renklerine bakın. Canım takipçilerim, isterseniz bunları böyle saksılarında tutabilirsiniz. Dilerseniz de bahçelere ekebilirsiniz. Yani güzel çiçeklerdir. Çok aşırı güneşe maruz kalmadıktan, çok aşırı güneşte yanmadıktan sonra sağlıklı olan çiçeklerdir. Gölge bahçelerde de yetişebilir, yarı gölgede de olabilir. Akşam güneşi ya da işte çok öğlen güneşine maruz kalmazsa İyi olur canım takipçilerim ama güneş olan balkonlarda, bahçelerde de yetiştirilebiliyor. Yani suyuna dikkat edeceğiz. Arkadaşlar, suyuna dikkat edeceğiz. Eğer hiç sulamadan yani unutursak kuruyabilir. Yaprakları çünkü narin bunların. Hemen çabuk sararmalar oluşabiliyor. Ama yani kökü zarar görmedikten sonra tekrar bu yaprakları ölse bile yeni yeni yapraklar çıkaracaktır bize canım takipçilerim. Eğer düzgün bakıldığında adı üzerinde 11 ay çiçeği 11 ay üzeri çiçekli kalabiliyor canım takipçilerim. Camlarda da tutabilirsiniz. Cama yakın sehpa üzerlerinde bile tutabilirsiniz. Güzel olur. Yani normalde bahçe çiçekleridir canım takipçilerim. Ama çok güzeller. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şöyle biraz geriye de gidelim. Ay Allah'ım, neler yaratıyorsun ya Rabbim. Bunların canım takipçilerim bakın. Niçin saksı değişimlerini yapıp göstermiyorum şimdi sizlere. Eğer bunun saksı değişimini yaparsam şimdi siz bunları aldığınız zaman da bunların saksılarını değiştirmemiz gerektiğini düşünerek saksı değişimi yapabilirsiniz. Canım takipçilerim, bir tanesini elime alayım. Bakın bunlar oldukça hani üretim saksılarının büyük boyları. Bu üretim saksıları 11 ay çiçeklerine yetecek düzeyde canım takipçilerim. Böyle bir 11 ay çiçeği aldığınızda kesinlikle saksısını değiştirmeyin. Bu buna yetecektir. Her yeni aldığımız çiçeğin saksısını değiştirmeniz gerekmiyor. Bazı çiçekler küçük saksılarda daha da verimli oluyor. Yani bunların değişme ihtiyacı yok canım takipçilerim. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela uzun bir saksıya hani normal balkon saksıları oluyor uzun. Ona 2-3 tane bir araya ekebilirsiniz. O zaman saksı değişimi yapabilirsiniz. 11 ay çiçeklerimize normal şartlarda bu saksılar 11 ay çiçeklerime yetecek düzeyde canım takipçilerim. Toprağı tam kurutmadan suyunu vereceğiz. Şimdiden sonra yaz artık. Her gün akşam üzeri ya da sabah aynı saatlerde yavaş yavaş suyunu veririz. Çünkü canım takipçilerim bunlar normal bahçe topraklarına ekilmişler. Böyle toprakları sever. Yumuşak toflu toprak değiller bunlar. Çabuk kururlar çünkü. Her gün akşam üzeri ya da sabah azar azar sularsınız. Muhteşem olurlar. Artık bahar ayının son aylarına yaklaştık. Canım takipçilerim, havalarda ısınacak güzel. Çiçeklerimiz de muhteşem olacaklar bu aydan sonra. Biraz bu Mart, Nisan soğuk geçti canım takipçilerim. Hani çiçeklerimiz çok dışarıya çıkaramadık bazılarını. Hani çok verimli bir ay olmadı çiçekler adına. Üşüdü hep çiçeklerimiz.
Ama Allah nasip kısmet ederse artık havalar ısındı. Muhteşem olacak çiçeklerimiz bahçelerde, balkonlarda. Bakın ya, ya Resulallah neler var. Rabbim neler yaratmış değil mi? Söylediğim gibi canım takipçilerim, çok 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 eski çiçeklerdendir 11 ay çiçekleri. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Hepsinin rengini tek tek göstereyim. Canım takipçilerim, rengin güzelliğine bakın. Şöyle bir elimi alayım da. Bakın canım takipçilerim, rengin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem bir şey, muhteşem. Bakın. Beyaz ama kenarlarında çok hafif hafif bakın böyle pembelikler var. Böyle mor, fuşya, çok güzel. Fuşya ve yanında mor. Yani mor ve fuşya, işte biri erken açınca mor, sonra fuşyaya dönüşüyor. Çok güzel. Bu da Ebrul canım takipçilerim. Bakar mısınız ne kadar güzel rengine? Yani çok güzel renkleri var. 11 ay çiçeklerini o yüzden çok seviyorum. Açtığında farklı renk. 15-20 gün sonra daha farklı renkler oluşabiliyor. Ama tabii ki begonvilimiz de özel bir çiçek canım takipçilerim. Muhteşem bir şey. Tabii begonvillerimiz var daha. Onların toplu şekilde videosunu çekeriz canım takipçilerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.